Oh my, oh, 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 my, oh, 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 my.
Kendim yaptığım insana benzer bir ev. Videolara yazıyorsunuz ki mod değil ama bunu ben gerçek yaptım artık. Mod diyorsunuz arkadaşlar ama ben bunu gerçek yaptım. Ha. Ee, dışarıdan bakışını göstereyim. Ee, kıvırcık saçlı bir çocuk. Bu çocuk aslında. Kolları var. Şöyle. Bu da bacakları. Üstünü tur üstü turuncu şort giymiş. Mavi şortlu e, ayakkabıları ve ten renkleri, bu kadar. Ve ağzı ve gözleri var arkadaşlar. Bu ne diye sorarsanız eve gir, çocuğun içine girme şey arkadaşlar. Şuradan atlıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Böyle giriyorsunuz. Bu böyle arkadaşlar. Ben şu an evin içini döşemedim. Kim bilir nasıl olur onu bilmem ama güzel olur bence. Hemen aşağı inelim. Biliyorum arkadaşlar bu video kısa oldu ama bu videonun devamını gelmesi için beş like atarsanız sevinirim. Bunlar için çünkü çok uğraşıyorum arkadaşlar. Ee, bir de sonraki bölümü istiyorsanız beş like atın. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bildirim tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize bay bay.